İyi bayramlar. Sağ ol. İyi misiniz? Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun anneciğim. Sağ olun. Hepinize iyi bayramlar diliyorum.
Size de Allah emanet olun inşallah.
Sağ olun. Hem acınızı. Sağ olun. Sağ olun.
Allah başınızı eksik. İyi güzel bayramlara oğlum.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun anneciğim.
Vallahi hep dua ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Allah sizden razı olsun.
Hep beraber mücadele edeceğiz.
Evet inşallah.
İnşallah beraber ayağa kalkacağız.
İnşallah Allah'a emanet olun inşallah.
Çok teşekkür. Sağ ol anneciğim. Sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Sağ ol. Hadi bakalım. Merhaba.
Kızım illa Ekrem abi sizi görecek.
Öyle mi? Sağ ol. Nasılsın? Sağ ol. Sağ ol. Şey. Merhaba. Geçmiş olsun. İyi bayramlar.
Sayın Başkanım, yaklaşık altı yüz yedi yüz metrelik bir hattı çift gidiş geliş olarak, yani sağlı sollu ve yaklaşık üç bin sekiz yüz ton asfalt çalışmamızı tamamladık. Samandağ Belediye Başkanımızın da bu bölgede özellikle altyapı ile ilgili neler yapabiliriz, kenti tekrar e, hayata geçirme adına dediğimiz yer, yerdi burası. E, özellikle ana yolu Çivril ve e, Arsuz yolunun üzerinde ve ana yoldan kentin içine bağlantı noktası ve buradan da e, sahile doğru dört beş tane caddeyi de sokağa da bağlamış durumdayız.
Başkanım fotoğraf çekilecek başkanım.
İyi bayramlar anneciğim. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Hoş geldin başkanım, hoş geldin.
İyi bayramlar.
Allah sizleri korusun.
Allah sizi korusun. Ekrem abi hoş geldin. Adam gibi adam. Ekrem abi.
Hızır Baba Türbesi'nin olduğu, Hızır Türbesi'nin olduğu yer ve aslında burası Samandağ'ın denize, Akdeniz'e kavuştuğu bir kapı. Ancak sert zemini çok fazla bu bölgede ve bunu e, vurgulayamıyor bu sistemde. Biz buradan itibaren bir aleyle alıp bu parkı daha yeşil olacak şekilde e, düzenlemeye başladık ki projenin son hali de aslında o kapı şeklinde buraya geliyor. Ve buradaki özellikle e, kauçuk ağacı ve tespih ağacı bu bölgenin kendi endemik türlerinden oluşan bir aley yapmış oluyoruz. Ve özellikle kıyı şeridinde de belli alanlarda bu şekilde havuzlar yaparak burası kuşların göç yolu.
Benim bu Hazreti Hızır Kudreti sizi en kısa zamanda Türkiye Genel Başkanı vaktidir. Başkan olarak.
Sağ ol ablacığım. Tamam ablacığım, geleceğim. Tamam hadi.
Biz, ben otuz senedir depremlerle uğraşıyorum.
Kurban olurum. Buraya çok güzel hizmet yapacağız şimdi.
Tarihçi olarak burası böyledir. Normalde üç kez ziyaret
Kurban Bayramımız mübarek olsun şimdiden. E, deprem bölgesindeyiz e, ve burada ziyaretlerimizi yapıyoruz. Hem hizmetlerimize e, bakarken e, hem Hatay e, Büyükşehir Belediye'mizle ortak işlerimizi e, tasarlarken e, bir yandan da vatandaşlarımızla buluşup güncel sorunlarını dinliyoruz ve bunlara çözüm oluşturmak konusunda e, raporlar oluşturuyoruz. E, tabii Temmuz ayı sonunda yine geleceğiz ve burada e, geniş çaplı bir stratejik çalışma modelimizi Hatay Büyükşehir Belediye'mizle planlanmış haliyle e, vatandaşlarımızla paylaşıyor olacağız. Elbette ki e, hükümetimizden, devletimizden e, beklentileri var halkımızın e, ama bizler de hep birlikte e, yerel yönetimler olarak sürece katkı sunmaya devam ediyoruz. Tabii Hatay'a e, geldiğimizde Samandağ'a uğramadan olmaz. Burada manevi bir e, noktadayız, Hızır Türbesi'ndeyiz e, ve burada e, duamızı ettik. E, Allah ülkemizi, milletimizi bütün e, afetlerden, belalardan korusun. E, bütün çoluğumuza, çocuğumuza, gençlerimize daha sağlıklı, daha güzel bir gelecek sağlasın. E, dualarımız bu. E, hep birlikte e, hocamızla Fatiha'mızı okuduk.
E, tabii e, bu e, manevi noktayı da inşallah İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak e, yakın e, zaman içerisinde bitirip denizle buluşma anında çok özenli bir yeşil alanı da, e, park alanını da ve tören meydanını da e, Samandağ'a hediye etmiş olacağız. E, Kurban Bayramı paylaşma ayı, bütün e, kötülüklerden uzak durup birbirimize hal hatır sorma ayı, e, birbirimizin ihtiyacını görüp onu tamamlama ayı. Bu bakımdan hem kişisel hem kurumsal hem millet olarak birbirimizle olan bütün e, kötülükleri bertaraf edecek duygularla, huylarımızla bir arada olalım. Annelerimizin, babalarımızın, büyüklerimizin ziyaretine gitmeyi ve ellerinden öpmeyi unutmayalım. E, çoluk çocuk herkese güzel e, bir bayram diliyorum. Allah hepinizi korusun. Kurban Bayramımız mübarek olsun.
Ekrem Başkan!
Çok teşekkür ederim. Bayramdan önce bayramdan önce hem gelip burada Hatay'daki sürecimizi kontrol etmek, bir takım hazırlıklarımız var, yeni düşüncelerimiz var. Sizlerin bu zor döneminde katkı sunmakla ilgili çalışmalarımız var. Onları yerinde görmek istedim. İnşallah bu kutsal mekan Hızır Türbesi'nin çevresiyle beraber güzelleşmesi ve sahile doğru çok güzel bir parkı ve meydanı aslında depremden hemen önce başlayacaktık ama ne yazık ki acıyı hep birlikte yaşadık. Acınızı paylaşıyorum. Allah kayıplarınıza rahmet, rahmet sunsun, mekanları cennet olsun. Allah hepinizi korusun. Milletçe yanınızdayız. Hep birlikte yanınızda olacağız. Bu, bu yaraları hep birlikte saracağız. Ben hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Çoluk çocuk, anneler, babalar, büyükler, en inşallah güzel duygularla bu bayramı geçirmenizi diliyorum. Umutsuz olmayın, umutsuz olmayın. Her şey çok güzel olacak. Allah hepinizi korusun.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Merhaba. Nasılsınız?
İlginiz, alakanız, yardımlarınız için teşekkür ederiz.
Merhaba. Eyvallah, estağfurullah.
Bizim yalnız bebek İstanbul İtfaiyesi tarafından kurtarıldı.
Geçmiş olsun kuzumuza. Evet, estağfurullah. Estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Güzel ömrü olsun.
Teşekkür ediyoruz annesiyle beraber.
Kuzucuk. Çok güzel gülüyoruz. Evet. Evet, evet. Oh!
Başkanım fotoğraf çekmek istiyor.
Allah bağışlasın tabii ki. Nasılsın? Vallahi ne güzel. Sen bana böyle çiçek verirsen hep gelirim vallahi.
Merhaba. Merhabalar başkanım, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz köyümüze başkanım. Merhaba. Çok teşekkürler. Bugün buraya milletvekillerimizle, il başkanımızla ve İstanbul Büyükşehir Belediye'mizden çok kıymetli yol arkadaşlarımla ziyaretinize geldik. Ben tabii köyü biliyordum ama bugün görmekten duyduğum memnuniyeti tarif edemem. Çok güzel bir köy, onu öncelikle söyleyeyim. İnşallah zamanı gelir de bir gün kimseye haber vermeden böyle Dilek'le beraber geliriz, çayınızı kahvenizi içeriz. Çok kalabalık olunca böyle hemen törene dönüşüyor ama bu da güzel bir şey. E, memleketimizin bu güzelliğini yaşatmamız ve büyütmemiz lazım. Bu topraklar çok medeniyet içinde barındırmış, bugüne getirmiş topraklar. Bu toprakların o verimliliğini asla ve asla sıkıntıya uğratmadan e, her vatandaşımızın kendi etnik kimliğiyle, kendi inancıyla e, var olmalı ve önündeki bütün sıkıntılar, engeller kalkmalı. Bu noktada devlet olarak da, yerel yönetimler olarak da hassas davranmalıyız. Ee, örneğin ben şimdi bu köye geldiğimde kendimi çok daha zengin hissettim. Ee, her insanın varlığı bana kendimi öyle hissettiriyor. Bu gönülden söylüyorum. Anlatırken daha coşa coşa anlatıyorum. Hani farklılıklarımızın bize kattığı bu duyguyu büyütmemiz lazım. Ee, bu köyde nüfus azalmaz, inşallah büyür, daha çoğalır. Ee, farklı köylerde yine bir arada yaşamanın erdemini hep birlikte inşallah başarırız. Aynen büyük şehirlerde olduğu gibi. İstanbul'da aslında işte bir Hatay gibi tarih boyunca birçok medeniyeti kendi içinde barındırmış ve büyütmüş büyük bir megakent. Onun için dünyanın en özel şehri. Bazı kayıplara uğruyor, o da beni çok üzüyor mesela. O bakımdan her insanımızın ihtiyaçlarını hassasiyetle çözmeliyiz. Ben iki bin on dokuz yılında belediye başkanı olduğumda gittiğim bazı topluluklar kendilerini e, ya da cemaatler kendilerini azınlık diye tarif ettiğinde ben azınlık kelimesini reddediyorum demiştim. Böyle bir kelimeyi kullanmamamız gerekir. Azınlık kelimesi benim içimi acıtıyorsa o zaman hiçbir vatandaşımızın o tarzda bir tarifi kullanmaması gerekir. Sizler bu memleketin eşit hissedarı ve eşit vatandaşı ve bireylerisiniz. Bu bakımdan bu duyguyu büyütmek gerçekten bize şart. Ben inanıyorum ki özellikle yeni nesil, çocuklarımız, gençlerimiz bu konudaki ön yargılarını daha fazla yıkmış ve kırmış durumda. Bu bakımdan Hatay'da özel bir şehir zaten. Hatay'da az önce bahsettiğiniz o çeşitliliği hayatın içinde yaşayan bir şehir. Bu bakımdan belki buradaki insanlardan öğreneceğimiz çok şey var. Her insanımızın birbirine duyduğu saygıyı, sevgiyi belki de iyi analiz edip bunu daha iyi kavramamız gerekiyor. Ve tabii bu girizgahtan sonra ne yazık ki bu senemiz iyi geçmedi. Ne yazık ki bu yıla girdiğimiz an itibariyle Şubat ayının başında hepimizi derin bir üzüntüye boğan bir deprem yaşadık. İnsanlarımızı kaybettik. Acılarımız büyük. Çok yakın akrabalar, dostlar ne yazık ki göçtüler bu dünyadan bir afetten dolayı. Afete yeterince hazırlanamayışımız bu kayıpların çok daha büyümesine sebep oldu. Öncelikle bütün kayıplarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kalan yakınlarına sabır diliyorum. Tabii yaralılarımız oldu. Aynı zamanda insanların hayatlarına dair de büyük yaraları oldu. Kayıpları oldu. Maddi manevi. Şimdi hep birlikte bunları sarma zamanı. Birlikte çalışmak ve bunları birlikte insanlarımızın yaşamından bir nevi geçmişte yaşanmış bir acı anı gibi bırakmak lazım. Bu milletçe yapılabilir bir şey. Her birimiz birbirimizin eşitlendiği bir süreci bu topraklara var etmemiz lazım. Ben hep bu örneği veriyorum. Şimdi biz hepimiz bu seviyedeyken Hatay'daki hemşehrilerimiz kayıplarıyla maddi olarak bu seviyeye indi. Biz bu seviyede durup mutlu olamayız. Bir şekilde her birimiz o sorumluluğu ele alacağız. Belki hep birlikte biraz aşağı ineceğiz. Eğer hayata dair bir takım gelirlerimiz ve varlıklarımızdan sonra ama eşitleneceğiz. Sonra hep birlikte tekrar ayağa kalkacağız. O bakımdan İstanbul'da sorumludur. Türkiye'nin her yerinde sorumludur. Her vatandaşımız sorumludur. Elbette ki devletimiz, hükümetimiz, yerel yönetimlerimiz bu alanda sonsuz bir çaba içerisinde olmak zorundadır. Olacağız da, göreceksiniz. Ben şahsen İlk an itibariyle hem İstanbullu hemşehrilerim adına hem bir sorumlu bir yönetici olarak burada Hatay'da hem belediyelerimizde olsun hem siyasi arkadaşlarımızda olsun her konuya koşmaya gayretle yaralarınıza tabiri caizse ilaç olmaya gayret ettik. Halen de buradayız. Olmaya da devam edeceğiz. Bu sürecin mutlaka bir takipçisi olacağız. Konumum ve makamım ne olursa olsun bu coğrafyaya sadece Hatay değil, bu yarayı almış bütün illerimize ve vatandaşlarımıza dair sorumluluğum büyüktür ve göreceksiniz hiçbir zaman bunu unutmadan ben ne yapabilirim, konumumla ne yapabilirim, sorumlu olduğum alanla buraya ne katabilirim diye hassasiyette davranacağım. Ee, inşallah hızlıca e, dediğim gibi bu süreçleri aşarız. Ee, tabii e, burada Ermeni vatandaşlarımızla olmak benim için dediğim gibi ayrı bir e, mutluluk, kıvanç. E, sizlerin de hayatları çok güzel olsun. E, çocukların, gençlerin, hanımefendilerin, beyefendilerin e, çok güzel yaşama dair umutları büyüsün. E, yarından itibaren e, Kurban Bayramı, yine e, Kurban Bayramımız e, kutlu olsun şimdiden. Herkesin güzel bir bayram tadıyla e, geçirdiği bir gün olsun, günler olsun. İnşallah birlikte olacağız. Yine önümüzdeki ayın sonunda yine geleceğim. E, ihtiyaç olduğunda yine koşa koşa geleceğim. Farklı düşüncelerimizle yapılan işlere hangi katkıları sunabiliriz, onun gayreti içerisinde olacağız. E, özellikle burada yıkılan yerlerin sağlıklı kentleşmesi adına, düzgün bir şehirleşmenin inşa edilmesi anlamında insanların hayatında depremi ortadan kaldırma noktasında ki bu konuda en sorumlu şehirlerden birisi İstanbul. Büyük bir çaba içerisindeyiz. Buralardan da ders çıkartacak ve oralardaki sorunlara da çözüm oluşturacak bir zemini e, oluşturma gayreti içerisinde olacağız. Tekrar sizlerle bir arada olmaktan ve ben de e, bir narenciye düşkünü bir çocuk olarak <laughs> büyümüş bir kişi olarak portakal ve mandalina düşkünü bir insan olarak böyle masada portakalları görünce ayrı bir e, mutlu oldum, açık söyleyeyim. Beklemiyordum çünkü. Bir anımı paylaşayım. Tabii bizde de Karadeniz'de de e, farklı bir mandalinamız vardır. E, çok zor olur ama portakal da arada çıkar. E, benim e, doğduğum ve büyüdüğüm coğrafya Trabzon'un Akçaabat ilçesi ve sahil boyunca. Burada çok enteresandır. E, mandalina olur, limon olur, e, tütün yetiştirilir. Pek bilinmez. Aynı zamanda her tarlada zeytinimiz olur. Böyle ilginç bir e, ekosistemi vardır. İlginç bir e, Doğası vardır. Dolayısıyla hayatımızda var ama tabii böyle coşkulu değil. Çocukluğumda ilkokulda e, handbol sporuyla uğraştık. O dahi o dönemde Türkiye Şampiyonası için Aydın'a gittik. Aydın'da otobüsten iner inmez bir baktık sokak boyu e, mandalina ağaçları ve mandalinalar tepesinde duruyor böyle e, cıvıl cıvıl. Tabii Karadeniz çocukları olarak hepimiz e, handbolu unuttuk, ağaçlara dadandık. Koparıp koparıp yemeye gayret ediyoruz. Bize çok ilginç gelmişti. Millet de bize bakıyor yani niçin bu kadar düşkün davranıyorlar diye. Kendi coğrafyasında olmayan bir başka coğrafyada olana çok farklı ilgiyi gösterir. O bakımdan e, inşallah ürünlerimizde de bereket artar, gelirimiz artar e, diyerek sözlerime son vereyim. Tekrar sizlerle bir arada olmaktan çok mutlu oldum. E, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Kaybettik. Ama biz çok korkunç bir psikolojideyken e, ne yapacağızın çaba şeyi içindeyken büyük şehirden gelen, e, İstanbul'dan gelen büyük destekler bizi bir yerde hayata karşı motive etti.
Harika. Haydi bakalım.
Arkadaşlar müsaade ederseniz.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.